Bu oyunu sevmeye devam etmeliyiz ve işte o oyunun bir büyük parçası daha başlıyor şimdi Tüpraş Stadında. Oxlade-Chamberlain sol kanada döndü. Ceza alanında 3 Beşiktaşlı, orta geldi. Kafayla müdahale. Lima. Efecan. Oyun devam ediyor. Ceza alanı içi Cenk Tosun vurdu. Yavaş bir vuruş. Ertuğrul'la kaldı maçın ilk tehlikesi. Sarı kart bu arada Efecan'a. Faul bekledi. Pozisyon tamamlandıktan sonra Ümit Öztürk'ün yanına gitti ve şiddetli itirazdan kart gördü. İşte pozisyon bu. Hakeme döndü. Cenk vurdu. Sonrasında bu itirazı ona kart getirdi. İşte biraz önce yaşananlar burada. Hakeme dönüyor Efecan. Ümit Öztürk devam ettiriyor. Endirekt serbest vuruş kullanılmak üzere. Şimdi Cenk. Cenk vurdu, barajı geçemedi. Ceza alanı, gol pozisyonu. Topu ağlara gitti. Topu ağlara gitti. Hakem daha öncesinde. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Ümit Öztürk'e döndü gözler. Ceza alanı içinde bir faul işareti. Yardımcı hakem çizgide koşmaya başlamıştı. İşte yaşananlar. İşte yaşananlar değerli seyirciler ceza alanı içinde. Ve golü verdi. Ümit Öztürk golü verdi. Beşiktaş gecikmeli bir gol sevinci yaşıyor. Efecan. Sağ kanada. Oğuz, Yusuf içeride. Efecan da öyle. Efecan Karaca aradan gönderiyor Oğuz'a. Oğuz çevirdi. Gol şansı. Savunmadan döndü. Tehlike sürüyor. Şimdi Richard. Bir şut daha. Yine savunmada dokunuş. Ceza alanı içindeki bu şut. Hacı Ahmetoviç. Masuaku sert gönderdi içeriye. Muleka bıraktı. İkinci gol şansı. Semih ayağından açtı. Ertuğrul.
Cenk Tosun kafayla pas rakibe gidiyor. Oğuz Aydın'dan Efecan'a. Malkovic uzaktan bir vuruş dışarıya. Müthiş bir şut. Kaleyi böyle yokladı. Çok sert vurdu. Oxlade-Chamberlain sıyrıldı rakibinden. Sağ kanata büyük boşluk, ceza alanı. Muleka. Muleka baktı içeriye, soluna çekti. Şut şansı, vurdu, dışarı attı. Jackson Muleka. Efecan. Efecan'dan pas. Oğuz'un koşu yoluna. Oğuz. Oğuz Aydın çevirdi içeriye doğru, Yusuf'a gelmedi. İkinci hamle. Bu arada büyük hata top ağlarda. Büyük hata, Yusuf attı. Yusuf attı ve 38. dakika 1-1. Değişik açılardan izleyeceğiz. Gerçekten büyük bir hata savunmada. Bir anda pozisyon sona erer gibi oldu ama devamında tamamlama şansı buldu ve Yusuf topu ağlara gönderdi. İşte yaşananlar. Salih savunma arkasına koşusu var. Cenk göğsüyle önüne alma çabasında. Cenk Tosun, Cenk Tosun faul. Cenk itiraz ediyor. Ümit Öztürk faulü verdi. Masuaku gönderdi. Hacı Ahmetoviç ceza alanında havalandırdı. Uzak noktaya kafayla müdahale. İkinci hamle. Tehlike geçmiş değil. Demir Ege şut pozisyonu. Şut dışarıya. Demir Ege tıknaz. Net bir fırsat. Demir Ege soğukkanlı. Harika bir pas verdi. Sağ kanada. Onur. Onur'dan içeriye. Semih. Semih ceza alanında. Çevirdi. Gol pozisyonu. Şut. Savunmadan sekti ve dışarıda. Direkt dibinden dışarıya. Bu arada Tayfur çevirdi. Sağ kanada açıldı top. Tayfur'un pozisyonu. Az önce yaşananlar böyle çevirmişti ortaya. Arthur Masuaku. Masuaku sert vurdu. Son anda kaleci. Müthiş çıkardı Ertuğrul. Amartey. Demir Ege önünden geçti. Az önce oyuna giren Cordova. Şimdi pas savunma arkasına doğru. Tehlikeli gelişiyor atak. Ceza alanı içi gol pozisyonu. Ortaya doğru kale boş gol. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 2-1 oldu. Alanyaspor 2-1 önde. 86. dakika. Corendon Alanyaspor İstanbul'da 2-1 önde.
Çabuk çıktı. Konuk ekip büyük sevinç yaşıyor Alanyasporlu oyuncular. Az oyuncuyla yakalandı Beşiktaş savunmada. Ve Nikola Janvier bomboş bir kale. Mert Günok riskli bir hareket. Mert gözler hakemde. Oyun devam ediyor. Kale boş. Şut, gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Carlos Eduardo. 90. dakika üst üste goller. Alanyaspor 3 dakika içinde 3-1'i buldu. Carlos Eduardo. Büyük şok Beşiktaş'ta. Maç bitiyor sevgili seyirciler. Corendon Alanyaspor Beşiktaş'ı İstanbul'da 3-1 mağlup ediyor.